Ey Meryem oğlu İsa! Rabbin bize gökten bir sofra indirebilir mi?
Neler duyuyorum böyle? O her şeyi yapmaya kadirdir, yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Yapmayı istediği her şey gerçekleşir. Yoksa bundan şüphe mi duyuyorsunuz?
Biz ondan yemek, kalplerimizi tatmin etmek, bize hakikati söylediğini bilmek ve o hakikate biz de şahitlik yapmak istedik. Böyle bir yemeğin gönderilmesi bizim için bayram olacaktır.
Yüce Rabbim sizin isteğinizi kabul ettiğini söylüyor ve istediğiniz yemeği gökyüzünden size yollayacağını ve diyor ki, bir gün gelir de aranızdan biri böyle bir mucizeyi inkar ederse, onu bu dünyada daha önce hiç kimsenin tatmadığı bir azaba çarptıracağım. Şimdi size sunulan bu güzel nimetleri Büyük Allah'ın adıyla yiyiniz.
Ne kadar lezzetli bir balık. Bugüne kadar yakaladığım ve yediğim bütün balıklardan daha lezzetli.
Gerçekten hepsi çok lezzetli. Hepsi çok güzel.
Sen neden bir şeyler yemiyorsun Yahuda? Merak etme, karşılığını vermek zorunda değilsin. Hadi ye biraz.
Biz aciz kullarının isteklerini gerçekleştirdiğin için sana binlerce kez şükürler olsun Yüce Rabbim.
Buna inanacağımı sanmayın. Ben aptal değilim. Bu bir rüya, bir mucize değil.
Sadece ekmekten bir lokma al, göreceksin.
Hayır, hayır. Ne bir lokma ekmek ne bir balık yiyeceğim.
Bir gün gelir de aranızdan biri böyle bir mucizeyi inkar ederse, bu dünyada daha önce hiç kimseyi çarptırmadığım bir azaba onu çarptıracağım.